Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Daytona marka yaka mikrofonunu tanıtmak istiyorum. Görüldüğü üzere Daytona marka K dokuz modeli. Bunu hepsiburada nokta com'dan temin ettim. Fiyatı dört yüz doksan dokuz T L'ydi. Yaka mikrofonumuz şu şekilde fotoğrafı var. iki adet mikrofon var. Görüldüğü üzere Type C, telefonumuza taktığımız Type C girişi var. Bu şekilde bir yaka mikrofonu. E, ne gibi özellikleri var? Type C, e, iPhone, e, Type C or iPhone ve Type C or iPhone ve V sekiz olarak gözüküyor. Type C işaretli. Sadece Type C olan modellerde kullanılıyor. Apple'larda, iPhone'larda kullanılmıyor. Evet, şimdi mikrofonumuzun şöyle şu şekilde kutu açılışını yapalım. Şöyle güzel bir kutusu var bence. Şöyle açtığımızda karşımıza iki adet şu şekilde mikrofon çıkmakta. Ve şu şekilde Type C girişi mevcut. Yine kutumuzun içerisinde ayrı bir kutu içerisinde bulunan şarj kablosu mevcut. Evet arkadaşlar, kutu içeriğimiz bu şekilde. Şimdi kutumuzun üzerinde neler yazıyor bunları bir beraber bakalım. yirmi metreye kadar etkili olduğu gösterilmiş. Temiz ve hassas bir ses çıkışı olduğu bu şekilde belirtilmiş. Burada da görüldüğü üzere canlı e, videolar çekilebildiği, röportajlar yapılabildiği, çift mikrofon olduğu için ve kısa short videolar çekilebildiği belirtilmiş. Şu şekilde mikrofonlarımız bu şekilde. Burada yakaya takıldığı kısım, mandal kısmı bulunmakta. Şurayı şöyle açalım. Hepsinin etiketlerini şu şekilde çıkaralım. Şu şekilde açma kapama düğmesi mikrofonlarımızın arka tarafında mevcut. Ve yan taraflarında da şarj yapabildiğimiz Type C girişleri görünmekte. Yine aynı şekilde telefonumuzun giriş yaptığımız, e, kısımda da şu şekilde şarj kısmı bulunmakta. Evet arkadaşlar, şimdi mikrofonumuzu bir deneyelim. Şu şekilde telefonumuzun şarj kısmına Type C girişimizi ekledik. Yine aynı şekilde mikrofonumuzun açma kapama düğmesine şurada power tuşu var. Basarak mikrofonumuzu aktif hale getirdik. Şimdi yirmi beş santimetre uzaklıktan bir deneme konuşması yapacağım. Bakalım ses nasıl çıkıyor? Etkili mi? Temiz bir ses çıkıyor mu? Bunu bir deneyelim. Evet, şimdi videoyu başlatıyorum ve konuşmaya başlıyorum. Bu bir deneme çekimidir. Bu bir deneme çekimidir.
Evet, şimdi çektiğimiz görüntüyü dinleyelim. Bakalım ses nasıl çıkmış. Bu bir deneme çekimidir. Bu bir deneme çekimidir. Ee, bence gayet iyi bir ses aldığımızı düşünüyorum. Yaka mikrofonumuz bu şekilde. Fiyatı biraz önce de belirtmiş olduğum gibi dört yüz doksan dokuz T L. Ben tüm internet sitelerinden araştırdım. Çift mikrofon olup e, Type C'ye uyumlu. Yani fiyatına göre bence iyi olan ürünlerden bir tanesi olarak değerlendirip temin ettim. Yaka mikrofonu almayı düşünenler için faydalı olabileceğini düşünerek bu videoyu çektim. İzleyen arkadaşlara teşekkürlerimi sunarım.